Yabanda neler oluyor? Gelin birlikte gözlemleyelim. Bu videomuzda bir domuz leşini ağaca sıkıca bağladık ve fotokapanımızı karşısına kurduk. Baştan sona başına neler gelecek? Gelin birlikte seyredelim. İlk gecenin misafiri bu büyük köpek oluyor. İkinci günün gündüzünde yine aynı köpeği görüyoruz. İkinci gece domuzun başına gelen köpek sayısı artıyor. Domuz leşine ilk gelen yaban hayvanı bir çakal oluyor. Üçüncü günün rüzgarlı geçen gündüzünde sığırcık kuşu domuz leşini fark ediyor ve o da leşten nasibini alıyor. Üçüncü gece foto kapanımıza yine domuzun başındaki köpekler yansıyor. Dördüncü gün yine rüzgarlı ve domuz leşinin başında her zamanki gibi köpekler var. Dördüncü günün gecesinde fotokapan kurduğumuz yeri kontrole geliyoruz ve hemen ardımızdan oraya bir çakal geliyor. Beşinci günün sabahında leşle beslenen sığırcık kuşları yine orada hazineden payını alıyor. Beşinci gecede kameranın önünden koşarak kaçan bir köpek görüyoruz. Hemen ardından dev bir boz ayı beliriyor ve kamerayı fark edip onu kokluyor ve o iri cüssesiyle biz yaban severleri selamlıyor. Sıkıca sağlam bir iple bağladığımız domuzun ipini hiç zorlanmadan rahatlıkla koparıyor ve domuzu alıp gidiyor. Birkaç saat sonra geri gelip orada bulunan leş artıklarını yiyor.
Ayı domuz leşinin başındayken tepede bir çakal beliriyor. Ayı çakalı fark ediyor ama umursamıyor. Burada patron o ve diğerleri beslenmek için sırasını beklemek zorunda. Aradan bir süre sonra fotokapanımızı kontrol etmeye geliyoruz ve orada domuz leşinin olmadığını görüyoruz.
Şuradan domuz dışarıdan ormandan
Sıkıca bağlı domuzu oradan alıp götüren şeyin ne olduğunu merak edip kameramızı alıyoruz ve muazzam görüntülerle karşılaşıyoruz.
Bunu çok kötü bağlamışız ya.
Yaban hayat severler, bunun gibi videoların devamı için abone olmayı unutmayın.
Taşlı domuzu. Domuzu biz vurduk abi.
Bir sonraki yaban hayat macerasında görüşmek üzere, yabanla kalın.
Kuzu bak gerçek hemen.